Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival serisine 7. bölümden devam ediyoruz. Sanırım 600 abone oldum bu videoyu attıktan sonra, bilmiyorum. Şu anda olmadım. O yüzden aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada atın adını bir dahaki bölümde vereceğiz. Atın adını da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biraz altın yapıp Nether'a gideceğiz. Çünkü bize bayağı altın lazım. Bu kadar altın pek bir işimize... Zombi sesi geliyor. Ha tamam. Madene gitmemiz lazım, azıcık altın kazalım. Altınımız yoksa piglinlere verecek bir şeyimiz olmaz. Piglinlere altın verirsek bize ender gözü verebilirler. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz ya. Lazım bize. Bu arada bu zırhla bana bir şey olmaz sanki ya. Büyülü baltam var. 2 tane yedek kalkanım var. 14 tane de elmasım var yanında. Odun da var. O zaman inebiliriz. Yemek çok var. Kayığı alsam iyi olacak. Buradaymış. Bu arada video fikirlerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Her yorumu okuyorum. Ben baltayı attım. Baltayı nereye attım lan ben? Yanlışlıkla baltayı attım W. Ha burada. Baltayı attım yanlışlıkla. Büyülü balta gidiyordu. Al şunu. Ha çok korktum. İyi ki lava atmadım. Q'ya bastım yanlışlıkla. Q'ya basınca eşyayı atıyor. Bu arada meşale alalım. Madende çok karanlık oluyor. Meşalemiz yok ki. Ama orada yaparız be. Hadi gidelim. Ben giderken siz de aşağıdan like atın. Maden nerede? Şöyle gidelim. Böyle. Burada var mı? Rastgele bir maden yeter. Ha burada. Tamam. Burası direkt. Ben direkt kayıkla girebiliyorum değil mi oraya? Kayığı ben burada bırakayım. Ha tamam. Aynen biz buradan bayağı elmas bulmuştuk. İlk elmaslarımız buradan çıktı. Altınlarımız da buradan çıksın. Altınlara hiç dikkat etmedim galiba. Umarım vardır. Tamam su kovam var. Baltayı alayım benim. Var mı burada altın mı altın? Burada inmeyeceğim dur. Daha aşağı inen yol vardı. Buradan bir gidelim. Böyle. Şu lavlarla aşağı inen yol vardı, oraya gideceğim. İskelet de alsın bana, onu almaya uğraşmayacağım. Acelemiz var. Altın kovalıyorum ben burada. Bir stek falan altın bulmam lazım bence. Altın, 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 altın. Burada var mıdır? Abi ben buraya gelmiştim galiba. Evet gelmiştim. Altın nereden çıkıyor tam olarak? O da mı elmas gibi aşağıdan çıkıyor? Tam bilmiyorum. Şu iskeleti dojlayayım da. Ok attı az önce. Bana ekmek lazım. Ne ekmeği? Altın lazım. Bu altınlar nereden çıkacak? Yanlış yoldan gitmeyeyim de. Tabii ki buradan çıkacak. Ben burada inerim. Tamam burası iyi. Aynen böyle. Bu ne lan böyle? Lütfen ok atmayın. Lavın içine düşerim. Tehlikeli bir şey yapıyorum galiba şu anda ama. Of of, obsidyene bak. Bir obsidyen oldu. Şimdi altın arayacağım. Ortadan bakmak daha kolay olur diye buraya geldim. Tabii ki elmas varsa da alırım. Çok iyi obsidyenimiz oldu. Tabii bizim değil ama. Altın yok. Altın harbi yok. Altın lazım. Nether'dan altın çıkıyor bazı yerlerden ama. Ak biraz da. Birleş şurayla. Ha. Hocam bana altın lazım ya. Buldum. Buldum vallahi orada. Altın. Bir tanecik mi? Bana daha çok altın lazım. Bu arada yorumlarda madende çok karanlık oluyor diye yazanlar olmuş ama şu anda bu madene indiğim için aydınlatmadım. Aydınlanma modu falan açmadım. Her yerde lav var çünkü. Bir dahaki bölümde madene inersek açarım. Çünkü bayağı karanlık oluyor. Galiba 4. bölümde. Örümcek. Örümceğe yakalanmasam da olur. Altın elmam vardı benim. 2 tane ha. Örümcek. Seni keserim. Gidin işte ya. Altın. Altın lazım hocam. Daha çok altın. Örümcek. Tamam altın varmış. Yok ben bunu keseceğim. Yakuzayım lan ben. Gel.
Fena altın yok mu? 5 tane buldum ama daha var. Buradan bence yeterli altını bulurum. Hocam zombi nerede? Ama o iskelet de geliyor. Altın, altın, altın. Orada çok demir var. Demirleri almayacağım artık. Her yere girdiğimde önüme çıkıyor zaten. Şöyle bir gideyim, belki altın vardır. Baktım diye hatırlıyorum ama altın yok. Yok. Hocam altın onlar, evet. Altın buldum. Bir tık yukarıda ama sıkıntı olmadı. İstek altın bulmaya çalışıyorum ya. İnşallah bulurum. 12 tane buldum. Aa hayır. Ama. İlk bölümde yaşadık bunları. Sakın. İyi kaçtım ama. Sessiz sessiz geliyor hainler. Altın lazım. Lütfen. Yan şimdi orada. Yanmayacak biliyorum ama. Tamam, ben buradan sana fake atarım. Eminim ki burada daha çok altın var. Ben bulamıyorum şu anda. Burada bir stek altın vardır. Bak burada var mesela, görmedim. 3 tane, hatta bayağı bir altın çıktı. Bunun altında mı kaldı oğlum altın? Neyse atayım şunu. Şunu da atabilirim aslında. İskelet miskelet çıkmasın da. Altın vardır be, yokmuş. Aman düşme. 17 altın buldum. Daha bulurum. Ha, zombi orada. Ben seni aşağı atayım da şimdi. Bir lava düşsen. Lava düşmeni istiyordum ama. Neredesiniz oğlum? Gel gel. Gel. Ha git lava. Öyle. Bu ne? Bana gelmez. Atla. Çok demir görüyorum da hiç altın görmüyorum şu an. Aman iskelet sesi geliyor. Aa burada. Vallahi burada. At okunu. Bu arada benim okum 2 tane kalmış. Ok yaparız bir ara. Bilmiyorum ne zaman ama. Şu damla taşını atayım. Oraya atlarım. Helal. O riski almaya gerek yoktu ama sıkıntı yok. Hala altın çıkmadı önüme ve zombi oradan beni nasıl görüyor? Ha gel bakayım. Gel gel. Gelsene. Geri göndereceğim. Gel. Gelebiliyor musun? Gelemiyorsun değil mi? Abi altın niye bu kadar az? Benim piglinlere bayağı altın vermem lazım diye hatırlıyorum yani. Hayatımda hiç yapmadım öyle bir şey ama izlemişliğim var. Bu kadar çok demir var da hiç altın. Düşüyordum. Ben göremiyor olabilir miyim acaba? Önceki bölümde demir görmemişim ama. Enderman mi? Yakalayamam ki. Enderman sana bakmayacağım. Ya da Enderman'ı öldüreyim mi? Dur, Enderman'ı öldüreceğim. Bir saniye. Şu zombiler ölsün. Enderman'e bakmak istiyorum. Gel bir gel. Enderman bir gitme. Kaç canın var senin? Aa, Ender incisi al. Uçabiliyorum artık. Bağırma lan, öldün işte. Başka yok mu? İskelete gitmeme gerek yok. Altın yoksa. Bu kılıcı çok kullanmayacağım. İskelet geliyor, iskelet geliyor. Vurunca canım azalmıyor. İskelet. Elmas buldum, şansa bak. Altın ararken elmas buldum. Hem de 4 tane, 5 tane, 6 tane. Başka yok. Abi altın ararken nasıl 6 tane elmas buldum ben? Gidin. Altın yok. Mağaradan çıkmalı mıyım? Yukarıda altın var da oraya nasıl gideceğim? Bu kadar blok harcamaya gerek yok. Atlarım. Altın, altın, altın. Nerede? O kadar da altın yokmuş galiba. O zaman biz çıkalım madenden. Gidelim Nether'a. Oradan da altın çıkabilir. Oradan gitmeyeceğim, diğer taraftan.
Evet, buradan. Yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı giden su yok mu? Suyla geldim. Ha, var. Tamam, bir şuraya atlayayım. Bir dakika. Oha, bu iskelet ordusu ne lan? Hepsi ıskalıyor. Bunlar ne öyle? 5 tane iskelet peşimde. Ben yukarı çıkıyorum. Yakalayamayacaksınız. Yukarı gitti. Hala ok atıyor. Ha, artık atmıyor. Nereye çıktım ben? Tamam, hala çıkıyorum. Aynen. Burada altın var mı? Burada hiçbir şey yok. Harbi hiçbir şey yok. Creeper geliyor. Oradan yukarı çıkacağım. Hiç yok. Azıcık altın buldum ama ne kadar işime yarar bilmiyorum. Bana en az 12 tane Ender incisi lazım. Ondan biraz daha fazla. Sonra Blaze kesmem falan lazım. Yanlışlıkla ok attım. Ekmeğe saatlik yapacakken oka saatlik yaptım. O yüzden yanlışlıkla. Başka maden bakalım. Varsa. Belki vardır. Burada bir yerde. Çok da uzakta aramayacağım. Ha, sabah oluyor. Sıkıntı yok. Ama burası kapalıymış. Ben oradan geldim. Dağın içinde maden olabilir ama var çünkü. Zaten varmış. Bir girelim. Belki şey vardır. Altın. Bir 10-20 altın daha yeter. Bir siteye gerek yok. Bence. Bakacağız. Fena değil burası. Tamam, indik. Altın lazım şimdi. Çok da kötü durmuyor bu arada. Bayağı su var ama. Ve güzelim. Bir yere çıkar. Hiç zombi falan yok en azından. Ve bir yere çıktı. Kaçtayız şu an? 17'deyiz. Elmas çıkması çok zor ama altın çıkar belki. Hocam altın bakıyoruz. İskelet değil mi o? Onun yanına gideyim. Burası bomboş, gelmeme gerek yoktu. Altın yok. Köylü geliyor. Zombi köylü geliyor. Altın yok. Ben yüzeceğim. O köylüyle savaşamam şimdi. Bir şey yok mu burada? Buradan bir gidiş var sanki. Yok, boğulacağım. Yokmuş bir şey. Direkt Nether'a gidelim şu altınları eritip. Ama altın buldum. Tamam, iki tane çıktı en azından. Aa, yerin altında çok var. Almam lazım. Hadi. Aa, alamadım. Tamam, şimdi alacağım. Aldım. Niye alamadım? Aldım. Ölüyorum. Hocam altın lazım. Zombi nerede? Burada mı zombi? Şunu alayım bir. Burada zombi. Ben öldüreceğim seni. Ya da gidiyorum. Hadi yeter. Galiba buradan geldim. Tamam, 27 altın belki yeter. Bilmiyorum. İskeletin yaptığına bak. Creeper üstüme attı. Aa, yağmur yağıyor dışarıda. Ben kayığı yanlış yere mi bıraktım acaba? Ha, ben başka yerden çıktım. Dağın diğer tarafı olabilir. Ha yok, burası. Kayık orada o zaman, evet. Evde ev nerede? Ev nerede? Ev yok. Diğer tarafta mı? Ev neredeydi? Burada değildi. Yüzerek geldim kayıkla ben buraya. Ha, evim orada. Şu ileride. Evet. Nether portalı da orada. Tamam, direkt gidelim biz altınları eritip. Kayık çok yavaş. At burada duruyor, sıkıntı yok. Burayı kapatayım. Tamam, demir var. Altın erit. Netherrack'i nereden buldum ben? Yok, bunu koyma. 20 tane altın var. Elmas var. Azıcık süreyim şunu. Yeraltı sığınağımız hala duruyor burada. Bir şey koymadık. Ama bir şey olursa atımı getiremeyeceğim tabi. Anol. Aa, dışarı bug'a girdi oyun. Dışarıyı görebiliyorum böyle. Hadi az kaldı. Şu kalkanı bırakayım. Köpek bulamadık bu arada. Su kovası, lav kovası lazım değil. Su koyarsak yok oluyor zaten orada. Yumurtayı atayım, belki tavuk çıkar. Hadi geçsin, tamam. Gidiyorum Nether'a. Ocak alayım. Lazım olur. Kömürleri de alayım.
Başka bir şey. Meşaleyi de alayım. Bir de altın avuç, evet. Ama altın avuç öyle bir şey değil. Pişmiş tavuk etini alayım. Okları alayım. Okları ben niye bıraktım? Tamam. Evet, gidebiliriz. Uyuyayım ilk önce. Sonra Nether'a. Evet, gidiyorum. İlk önce bir hazırlanayım. Önüme ne çıkacak bilmiyorum. Ne geliyor? Aha, fena değil. Bu arada burada altın varmış. Güzel, piglinler aşağıda. Ama benim burayı kaybetmemem lazım. Lavlar yeni akmaya başlıyor. Şimdi tamam, altın mı kasayım? Benim burayı bayağı kaybetmem lazım. İşaret yapayım, meşale koyayım. Bir de koordinatları esas alayım tabii ki. Koordinatları esas almak lazım. 7, 74, 117. Koordinatlarda her türlü gelirim. Meşale de koyayım da yakın yerlere. Ghost nerede? Oha, Ghost var orada. Hadi ilk piglini öldürelim. O bana gelmesi sıkıntı değil aslında. Ha, parça parça çıkıyor bunlar burada. Peki. Altın parçaları altın külçesine dönebiliyor sonuçta. Pişirmeme gerek yok. Tamam, altını böyle çıkarırım. Bu bana saldırmıyor. Güzel. Biraz keşfedeyim ben burayı. Orayı da hiç kaybetmek istemiyorum. Burada yapılar oluyor değişik değişik. Onları bulmak istiyorum. Onları bir çukura kapatıp onlara altın veriyordum. O da bana ender gözü veriyordu. Diğer taraftan gideceğim. Bunlara birine saldırırsam hepsi bana saldıracak, o yüzden dokunmuyorum. Altını ben size mi veriyordum acaba? Unuttum. Bakayım. Yok, hiç öyle durmuyor. Tamam, diğerlerine veriyorum altını. Gittiğim yollara meşale koyacağım. Nether'da portalı kaybedersem obsidyenim çok yok çünkü. Yanıma obsidyen alsam iyi olacaktı ama. Diğer tarafta da rastgele bir yere ışınlandırdım. Farklı bir biyomu keşfettim galiba. Kırmızı ağaçlı. Hayır. Ama ben dodge'layabiliyorum değil mi bunu? Evet. Sana geri atacağım. Heh, göndereni iade. Meydan okuma tamamlandı. Altın alayım bari. Bayağı altınım olsun. Ocağa gerek yokmuş. Buradan aşağı düşersem ölürüm. Meşale bırakmak çok önemli. Koordinatla da gidebilirim ama hile yapamıyorum. Peşimde bir şey var. Buraya gelemeyecek. Buraya gelemeyeceksin. Seni öldürsem bana ne gelecek? Et. Yemem. Yemem ben öyle etleri. Çok değişik şeyler geliyor ya. Ağacın tepesinden ayrılmayacağım. Nether yumrusuymuş. Bu çok ağaç gibi durmuyor ama. Şuraya bir meşale koyayım. Belli olur belki. Şu yapılardan lazım bana. İleri gittim, sola gittim. Bunlar saldırıyor evet. Piglinler. Düştüm. Bir şey olmaz. Gelen yok. Senden koşarak kaçarım. Hiç sıkıntı değil. Geliyorlar, değil mi? Çok geliyor hem de. Bence kaçtım. Evet, o kadar gelmiyorlar. Meşale. Böyle git. Sola mı sağa mı? Sola. Meşale. O meşaleyi kırmam lazım. Geri dönüyorum çünkü. Diğer tarafa. Meşale. Burası değil. Şuraya meşale. Altın al hadi. Aa, altın alıyor. Ne veriyorsun? Evet. Sevdin mi? Evet dedi. Aha. Lan. Lan bir şey al, bir tane daha al. Bakıyor. Öldürme, bir şey var. Aa, hiçbir şey atmadı. İki altınımı aldı kaçıyor. Tamam, küçükler çalıyor galiba. Vermeyeceğim onlara. Üçkağıtçılar. Ne zaman bulurum acaba yapılardan? Piglin yuvası ve sandık olan yapılar var. Ama nerede? Ha, siz direkt saldırıyorsunuz bana. O zaman benim bunları tuzağa çekmem lazım. Su koyamıyorum. Buradan gelmeyeceğim. Altın mı lan o? Onlar bana saldırıyor o yüzden. Dikkatlice. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hop, birbirinize vurmayın, durun. Ha, ok atmaya çalışıyor. Adam kendini öldürecek ya. Vuruyor. Hocam kendi arkadaşını öldürdün sen az önce. Hala öldürüyorsun. Öldürmeye devam ediyorsun. Bir tane daha öldürdün. O da ölüyor. Ya artık bana atmaya başladı tabii. Mantıklı. Hadi şimdi at. Tamam, bu okçuları hapsedemem o zaman. Ben gidiyorum. Okçu olanlar öyle kolay hapsedilmiyor. Böyle gideyim. Enderman yok değil mi burada? Yavaş yavaş yavaş. Oo, sen niye geldin ki? Buraya da geliyorsun ama buraya gelmiyorsun büyük ihtimalle. Hayır hayır hayır. Buraya gelen yok. Onlar birbirine saldırdı az önce. Okçu piglin olmasın daha iyi. Şimdi ben bunları nasıl hapsedeceğim? 3 blok aşağı kazarak koyabilirim oraya ama okçuları öyle koyamam. Bunu hapsederim mesela şu anda. Haberi bile olmaz. Gel gel. Vuruyor da. Hayır hayır. Oraya çıkamazsın. Şu an oradan çıkamayacak mesela. Değil mi domuz? Altın al bir tane. Altın attım. Bir şey ver. İyi bir şey ver. Hiç gereksizdi bu. Başka? Al, çok attım hadi. Hadi 7-8 tane attım. Ender'in isi ver birkaç tane. Hadi bir tane ver oğlum. Obsidian ne yapayım ben? İp verdi. Hadi Ender gözü var ya, ne kuvarsın? Atıyorum kuvarsları. Kuvarsları ne yapayım? Ateş direnci iksiri verdi. Bu işe yarar. Deri verdi. Meh vardı. Nether tuğlası yok. İnci ver inci. Ne atayım ne atayım ne atayım. Ağlayan obsidiyeni attım. Nether şeyini attım. Bir de çiğ inek eti hadi kalsın. Ender incisi vermedi hala. Ne verdi? Kara taş verdi. Ya Ender gözü var, Ender gözü. Ender incisi. Hızlı çizme verdi. Ve tuğla. Abi çok az ya. Sen de gelsene. Okçu olanınız gelmesin ama. Okçu olanınız gelmesin dedim. Okçu olanı okla kesebilir miyim acaba? Okçu mu o? O okçu. Okçuya vuracağım, çekil. Ha, okçu öldü. Sen gelebilirsin. Gel gel. Gel buraya gel. Kim vurdu lan? Hadi sen de gireceğim oraya hadi. Kestim hadi şunu. Sen de gir oraya. Heh. Gir daha. Heh, tamam tamam tamam, çok güzel. Alın şunları. İyi bir şey verin. Derileri atmayacağım. Ne atayım? Nether tuğlası attım. Obsidian olur. Nether portalı yaparız. Bir tane daha obsidian. Ender incisi lazım. Deriyi ne yapayım ben? İpi ne yapayım? Bir stack ipim oldu. Ağlayan obsidian işime yaramıyor.
Ateş topu ama atamadığım için. Ya ip almayacağım ip. Yeter. Yani ateş topuymuş. Of. Spektral ok. Bu iyi. Şimdi bir tane crafting table. Şu altın külçelerini alalım. 8 tane daha. Ender incisi lütfen. Daha çok lazımmış bize bayağı. Altın bayağı lazım. Ender incisi lütfen. Ateş topunu ne yapayım ben? Al sen al ateş topu. Al demir parçasını da sen al. Ateş topu değil. Ender incisi lazım. Ender incisi. Bitti mi cidden? Bunu alayım ben o zaman, siz burada kalıyorsunuz. Ben gidiyorum. Bana altın lazım. Netherite set yapmayacağım. Domuzcuk bana geliyor. Buradan geliyor. Allah. Hala geliyor. Bırak peşimi. Tamam, şu an gelmiyor. Ama ben kaybolmayayım. Ateş direnci iksirini alayım. Lava düşersem içerim. Okçu piglin var. Ben şöyle gidiyorum. Bir şey çıkması lazım önüme artık. Daha ne kadar arayacağım. Kaybolsam da koordinatlar var, sıkıntı yok. Şimdi gidiyorum böyle birkaç tane meşale bıraka bıraka. Hayır. O oku atmayacaksın bana. Orada bir şey varmış gibi duruyor ama hiçbir şey yok. Tamam, buradan karşıya gideceğim. Kayıkla gidilmiyor tabii ki. Ender incisi atmayacağım. Nasıl giderim? Gidemem mi? Bana bayağı bir altın lazım. Ha, karşıya böyle geçerim. Lava düşüyordum. Ha, ben bunlara binebiliyoruz. Gel böyle. Hadi. Aa, eğer lazım. Eğerim yok. Keşke yanıma alsaydım. Aklıma hiç gelmedi bunlar. Bu da koşamıyoruz. Meşale. Ne bloğu bunlar? Ha, bunlarla Wither'ı çağırabiliyoruz. Tabii Wither kafası da lazım. Şöyle yol yapacağım o zaman. Yetmeyebilir ama yetmedi tabii. Birkaç tane daha alayım. Benim o piglinlerin olduğu siyah yapılardan bulmam lazım. Bir de tabii Blaze'in olduğu. Onları arıyorum. Hani bir de bunu koyayım. Cidden sadece ruh kum mu koyuluyor? Tahta koymayacağım. Ya da koyayım, ne olabilir ki? Yanacak büyük ihtimalle. Yandı. Tüm yol yanmaz herhalde. Tamam, elmas kazacağım. Ay altın. Altın göreyim, altın kazacağım. Ama yapıdan lazım bana be. Şöyle gideyim. Mantar buldum galiba. Bir tane piglin öldüreceğim. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane senden öldüreyim. Sadece çürük et mi? Netherrack kalsın. Pişmiş koyun eti de atmayacağım. Büyülü kitabı attım, çok şeyim var. Her şey büyülü zaten. Meşale. Meşale lazım. Yapı buldum. Bir saniye. Yapı buldum. Burada vallahi yapı buldum. Galiba Blaze'lerin olduğu yapıyı buldum. Ama berbat bir kale şeyi gelişimi. Ama bu kaleye 8. bölümde gireceğiz. Bir dahaki bölüm için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara atın adını vermeyi unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videolara gidebilirsiniz. Görüşürüz.